Selamlar dostlar. Bugün Dragonflight Pre-Patch sınıf ayarlamalarını inceleyeceğiz. Guild Master'ımız, canımız ciğerimiz Baran Öztürk'ün Türkçe diline döktüğü listeye göz atacağız. Direkt Demon Hunter'la başlayalım. Bu 2 Kasım itibariyle aktif olacak bir sınıf ayarlaması. İlk Demon Hunter'ı ele almış Barancığım. Chaos Strike ve Annihilation hasarı %5 azalmış. First Blood bonus hasarı %85'ten %75'e düşürülmüş. Şu Inner Demon mı? Doğru mu telaffuz ediyorum? Baran'ım, düzelt beni bir sıkıntı varsa.
Herhalde Inner Demon'dır.
Hasarı aynen %25 arttırmış. Tabii ben genelde çok az klasları deneyimlediğim için çok da bunlara karşı yorum yapamayacağım ama Baran da Demon Hunter'ı çok oynamadı. Çok da bir şey fark edecek gibi durmuyor Baran. Öyle mi?
Ya bana da öyle geliyor açıkçası. Çok aman aman bir nerf yok.
Yani. Hunter'a o zaman hemen atlıyorum. Beastmaster'da War Orders Talent'ı Barbed Shot Kill Command'ın bekleme süresini sıfırlama şansı %25 %50'ye düşürmüşler. Daha önceden %50 %100'müş. Fark ettirir mi bu da?
Evet. Yani yarı yarıya gitti neredeyse.
Yarı yarıya. Aynen. Mend Pet veya Acceleration'dan petlerinize yapılan iyileştirme artık Hunter'a da işlem ve iyileştirme sağlamıyor. İnan bildiğim skill'ler değil, biliyor musun? <laughs> Hiç deneyimlemedim.
Benim de bildiğim skill'ler değil aslında ama mantık yürüttüm. Çok bir önemli bir şey gibi gelmedi bana açıkçası. Yani iyileşmeyi ver ne olacak? Zaten Beastmaster iyi olacak diyorlardı, tam bilmiyorum ama.
Ve evet, çoğu kişi onu kasacak muhtemelen. Ve benim göz bebeğim ama artık oynamadım. MM Hunter, Marksmanship. Bir tek aim shot hasarı azaltılmış ki o da en çok vurduğu tatlı bir skill'di. MM oynayanların gözü yaşlı diyebilirim.
MM oynayanların gözü yaşlıysa Monk.
<laughs> Monk oynayanlar artık kendini asabilir.
Monk'ları hiç bilmiyorum şu an.
Monk Windwalker'a hadi yap bakalım <laughs> yorumunu, neler diyeceksin, yazık insanlara.
Evet. Evet Monk oyuncuları, o zaman bu zaman gidip intihar edebilirsiniz.
<laughs> Abi resmen roman yazmış adamlar. Kaç tane saydık mı? Herhalde bir 12 tane mi?
14 tane falan galiba o civarda.
14 tane mi? Ve hep de işlevsel olan skill'lerimi.
Yani <laughs> o kadar skill işlev.
<laughs> Yani evet, olmaması imkansız, doğru söylüyor. Rising Sun Kick, Blackout Kick. Yani hani %5, %10 falan da değil, %20, %15, %20 az az yapmamışlar yani.
Ya direkt bitirmişler yani. Ama çok güçlüydü.
Bakalım.
Çok güçlüydü. Belliydi geleceği zaten de.
Evet. Bu denge peki yine de şaşabilir mi? Tekrar yine bir sınıf ayarlaması belki gelir. Daha sonra da oyun illaki bir şeyler şaşar.
Tabii canım.
Hiçbir zaman tutturamıyorlar bunu. Priest'e geçiyorum. Monk'la ilgili bir yorumumuz yoksa.
Yani Monk da çok bilmiyorum ama ölmüş Monk.
Evet, ölmüş denebilir gerçekten. Priest'e geldim. Hadi gel oku bakalım şimdi onu. Skill'i.
Crystalline Reflection.
Crystalline Reflection. Emilen hasarın %6, %12'sini yansıtırmış.
Herhalde öyledir.
Daha önceden %10 ve %20'ymiş. Yani yine orta halli bir şey.
Yani
Mind Game hasarı Shadow ve Holy Spec'ler için %25 azaltılmış. Bu çok sanırım, değil mi?
zaten ya Mind Games Talent'tan geliyor artık ya.
Hı.
Disiplinde mesela %50 azaltmışlar. Direkt DPS'e hedef almışlar genel olarak Priest'te zaten. Healer'ın DPS'ini indirip Shadow'u yukarılara çıkarmışlar gibi.
Disipline geldim şöyle. Burada bayağı düşürmüşler dediğin, deneyimlemiş olduğun bir şeyin var mı? Disiplinle yeni yeni oynamaya başladın.
Bence çok da bir şey fark etmiyor gibi geldi bana.
Şu Ultimate Radiance Power Word etkili mi sence?
Mesela kalkanında Atonement'ın süresini kısaltmışlar ama Radiance'ın iyileştirmesi arttırılmış mesela.
Etkisi.
Sen neyi sordun?
O onu dengeliyor mu?
Yani evet.
Ha, ben genel olarak sen şimdi bunu deneyimlemeye başladın ya son birkaç gündür oynadıklarımızda.
Hı hı.
Skill'lerine baktın, alıştın. Ha, şu skill'i çok iyiydi ama şimdi hani bunu düşürdüler, bunun etkisi bayağı kötü olacak dediğim bir şey var mı? Yoksa bir öncekiyle dengelendim mesela yukarıda atıyorum Power Word Radiance.
Aa, ben mesela Radiance'ı seviyordum.
Hı.
Bayağı güzel heal'lıyor. Ve onu %30 arttırmışlar. Bir Priest ustası değilim ama çok da gözüme kötü bir şey gibi gelmedi. Bir tek Evangelism nasıl okunuyorsa artık ilk katına çıkmış bekleme süresi. Ama mesela
Yani disiplin oynayan biri için belki hoşuna da gitmiştir bu ayarlar. Şunun %30 artması.
evet, bir de Mind Games'ten aldığı hasarı zaten Light's Wrath'e vermişler gibi. Ama oradan da kısmışlar.
Evet.
Göreceğiz, göreceğiz.
Holy'ye geçiyorum. Hı, iyileştirme de düşürüyorlar.
Evet.
%5, %5, hepsi %5.
%5 çok ya. Tüm skill'leri %5 düşmüş.
Peki gerçi çok DPS arttırılan bir şey görmedik. Aksine çok düşürülmüş şeyler var ama Rogue'da sanırım göreceğiz bir şeyler.
Şaman, Shadow Priest.
Shaman'da göreceğiz. E bunlar da hani bu healer'ı düşürüyorlar ama onlar da arttırıyorlar. O zaman nasıl bir denge olacak? Healer.
Bunları güçlü gördükleri için ya da metada olmasını istemedikleri için düşürüyorlardır. Hani Holy Priest sezon 4'te iyiydi falan, belki oynanmasını istemeyip disiplin ön plana çıkarmak istemişlerdir, bilmiyorum artık.
Buna herhalde hepsi %5 çok yorumlanacak bir durumu yok sanırım.
Evet, hepsi %5.
Shadow'a geçiyorum. Shadow oynamış mıydın?
Sezon 1'de oynamıştım Shadowlands'te.
Shadow Priest. Burada da hep %10 arttırım görüyoruz.
Evet.
Hasarlarında ekstra bir şeyimiz yok. Shadow Priest oynayacaklar sanki daha fazla zevk alabilecek gibi mi duruyor?
Genel olarak çok konuşulacak, mutlu olmuşlardır bence.
Ve Rogue'a geliyoruz. En çok arttırım bunda ve Shaman'da sanırım.
Ya bunda da çok aslında o kadar yok.
En kilit skill nedir mesela Rogue'un?
Aslında o kadar var.
En başta yazdığı mı mesela Rogue'un?
Hangisini?
Sen ne oynuyordun Rogue'u arenaya girdiğimizde?
Sabrok
Sub-Rogue oynuyordun. Tamam, ona birazdan geleceğiz eğer ona da şey geldiyse düzenleme.
geldi geldi.
Maksimum agility bonusu %24'e yükseltilmiş. Scent of Blood %15 öncesi. %5 artım.
Güzel buff.
Evet. Death Mark hasarı %15.
Güzel buff.
Bunu oynuyordun sen.
Evet.
%5. Buna da çakmışlar hasarları. Arttırmışlar. En kilit Shadow Strike mıydı?
Shadow Strike Eviscerate de olabilir. O da yani kilit kullandığımız skill'ler. Hepsi ilk 4 skill zaten rotasyonda hep kullanılan skill'lerden.
Ekstra bir işte nerf yemiş mi?
Hep full buff.
Gayet iyi. Peki bunları gördükten sonra geri döner misin? Dener misin tekrar Rogue'u? İçinde var mı öyle bir heyecan?
Rogue yetti bana ya. Rogue, ben Warlock oynamak istiyorum.
<laughs> Ve geldik Allah olan <laughs> karaktere.
O da güzel bufflandı. Şamanlar dans etmeye başlayabilir. İki yerden de.
Evet, mutlu olun artık. Belki Fatih bunu oynamaya geri döner. Monk'u bırakıp.
<laughs>
Dün Monk'a aşık olmuştu. Yine Şaman'ına dönebilir. Ama o galiba Enchantment oynuyordu. Verdiği tüm hasarları %25 arttırmışlar.
Çok iyi.
E peki şimdi böyle bir durumda geçen haftalarda herkesin YouTube'a yüklediği meta şeyleri değişecek.
Bayağı fazla yani.
Tekrar düzenlenecek o zaman.
Ya benim internette gördüğüm kadarıyla Enhanced şamanlar zaten yukarıdaydı. İyi durumdaydı yani. Bir de verdiği tüm hasar %25 arttırılması bilmiyorum.
Bakalım nasıl bir denge olacak şimdi oyunda yine deneyenler Blizzard bununla ilgili ne yapacak? Çok mu fark oluşacak? Göreceğiz. Buna geri dönüyorum Elemental'e. %10 hepsi.
%18 var Lava Burst arada.
Görmedim kaçtı, özür dilerim. Şurada aynen. Ki en çok da onu kullandırıyorlar yeni rotasyonda. Sen denemiştin galiba. Yeni talent sisteminde.
O kadar çok kullanılmıyor ya. Lava Burst atıyorsun genelde sanırsın. Öyle bir dummy'de sadece bakmıştım.
Tamam işte. Ha.
Aa evet, evet. Doğru doğru doğru. Ben evet kafam karıştı.
En çok o dönüyor ya rotasyonda şu an.
Aynen aynen.
Ve göz bebeğin Warlock. Bize PvP'de şu aralar can çekiştiren kişiler. Affliction. Warlock'u sen yorumla. Çok oynadın main'inde sezonlarca.
Ya Affliction'ı böyle ucundan bir nerflemişler. Ama hani öldürmemişler de.
Fark yaratır mı bu da?
Bir Monk nerf'ü değil tabii ki de.
Hı. Evet, hiçbiri bir Monk şeyi olamaz.
Ucundan bir nerf almış sadece. Meta istiyorsan, Warlock oynayacaksan Affliction oynamazsın şu altı gördükten sonra.
Evet, aşağıya oha %35. Kilit bir skill midir bu?
O kadar çok vuran bir skill değil ama Implosion mesela yok zaten kullanıyorsun sürekli rotasyonda olan ama amacı farklı onun.
Bu vesileyle artık kullanılır mı? <laughs>
Imp çıkarıyor mesela bu. Yine vuruyor hani hiç yoktan değil.
Anladım.
35 bayağı iyi buff. Ama mesela Implosion %25 arttırılması, o Bomber talent'ının %20 arttırılması onlar AoE'de mesela bayağı fark edecek yani.
Bu da sanırım AoE'ye.
Kilit AoE mesela bak Wild Imps artık Imp Gang Boss olmak için şansları 3 katına çık. Hem şanslarını arttırıp hem de eskiden %20 hasar verirken artık %50 hasar veriyorlar.
Yine can çekişeceğiz yani Warlock'lara <laughs> karşı. Demonolojileri tabii.
5 tane pet de gezecek muhtemelen. Çünkü Gul'dan's Ambition'ı da bufflamışlar.
Hı.
Pit Lord'un hasarı artmış.
Ama öncesini not almamışsın buraya. Adamlar da gerçi öyle yayınladığına göre görmemişsin.
Öncesi yok zaten. Önceki hasarın üstüne %25 hasar artışı eklemişler.
Ha okey, özür dilerim. Aynen, tamam.
Yani 100 vuruyorsa 125 vuruyor artık.
Hı.
Tyrant'ın da hasarı %10 artmış. Demoloji evet.
Bayağı bir değiştirmezlerse top DPS'lerden olur gibi geliyor bana.
Demoloji, evet. Dragonflight'ta sen hala main olarak karar veremedin bir şeyine. Bunu oynamaya devam eder misin?
Yani şöyle ben, evet.
Sen en son bunu oynuyordun değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle, eğer healer oynamazsam kesinlikle bunu oynarım ama bu buff'ından dolayı değil zaten. Ben Warlock fetişim var benim birazcık.
Evet. Tavsiye ediyor musun?
Zevklidir. Tavsiye ederim.
Neden dolayı tavsiye edersin zevkin dışında?
Bu buff'lardan dolayı. <chuckles>
<laughs> Okey.
Ama tabii belli olmaz canım. Yarın bir gün haftaya bir tane daha yayınlarlar bundan.
Yine gelir.
Tüm skill'lerini nerflerler hiç. O yüzden her zaman sevdiğin karakteri oynayacak.
Aynen öyle. Bak.
Gerek yok.
Aynen. Destruction.
Destruction'da hani üsttekinden sonra konuşmaya değer tek bir buff'ı yok.
<laughs> Önceden 5 saniyeymiş. Şimdi 6 saniye sürüyor. Rolling Havoc.
Birer saniye artmış. Çok fark edecek bir şey değil yani.
Madness of the Akir. Artık 5 saniye sürüyor. 4 saniyeymiş önceden. Bütün bu listede en çok üzülülen şey şuradaki arkadaşlarımız, Monk dostlarımız, Windwalker'cılar. Çoğu kişiyi karakterini <laughs> delete yaptırır. <laughs> Ama evet, çok güçlüydü.
Ama çok güçlü ya.
Ama dediğim gibi değişebilir tekrar. Bir isyan <laughs> çıkarsa.
Tabii tabii, hiç belli olmaz. Ama dediğim gibi mesela Monk'un healer'ı da iyi olacak deniyor. Hani hem healer'ı top'ta hem Monk top'ta birazcık anormal olur yani.
Evet, o yüzden buna çalışmış olabilirler diyor diyordun.
Bunu da gömmüşler zaten artık.
Evet, incelemeler bu yönde. Türkçe böyle bir kaynak olması da tatlış oldu. Ellerine sağlık bu arada.
Rica ederim.
Yorumlayacağımız başka bir şey yoksa sonlandırabiliriz diye düşünüyorum.
Bu kadar.
Yazık, MM'e üzüldüm ya. Seviyordum. Gencer arkadaşımız artık kendine bir karakter bulmalı bence. Vazgeçemediği Hunter'dan.
Monklar doymaz. Monklar doymaz.
<laughs> Monk'lara da sabır diliyorum ben. O zaman bir like'tır, abonedir. Eksik olmaz inşallah. Görüşmek üzere dostlar.